Mücadeleye başlayan takım Gençlerbirliği, siyah formayla Gençlerbirliği'ni, biraz daha kırmızıya yakın formayla Ankaragücü'nü görüyoruz oyun alanında. Bayiç bıraktı. Efkan sol çapraz. Yiğit Efe vurdu. Alper vurdu ve çok güzel bir kurtarış. İki önemli an Alper Uludağ. Bayiç, Bayiç kaleye baktı. Bayiç ve top dışarıda. Riyad Bayiç. Efkan ortası, kafa ve gol! Atakan golü atıyor. Atakan tribünlere gitti ve bu golün sevincini önce taraftarlarıyla paylaştı. Ankaragücü taraftarlar müthiş bir sevinç yaşıyor bu golün ardından. Atakan Çankaya. Ali Kaan. Ali Kaan Siraç'ı gördü. Siraç. Bayiç. Atakan yanında hareketli. Atakan buldu boşluğu. Atakan kaleciden döndü, ardından vuruş ve gol! Efkan golü atan isim ve durum iki sıfır. Yardımcı hakeme baktım. Orta noktaya koştu ve durum iki sıfır oldu. Golde yine Atakan'ın payı çok büyük. Savunmadan ileri çıktı. Sağ bek oynuyor bugün. Onu zaman zaman stoperde, zaman zaman ön libero'da izledik Ankaragücü'nde. Bugün sağ bekte görev yapıyor ve Efkan Bekiroğlu Ankaragücü'nün en golcü oyuncusu sayın seyirciler. Özgür geliyor. Kaleyi düşündü. Bahadır. Özgür Çek çapraz pozisyonda vuruşunu yaptı. Atak şansı Ankaragücü için. Bayiç. Bayiç boşluğa doğru Çepas hareketlendi şimdi. Çepas, Çepas gidiyor. Çepas çok hızlı. Çepas, Çepas dışarı attı. Müthiş bir koşu. Gerçekten müthiş bir sprint. Sağ kanattan gelişen atak. Orta ceza alanına. Vuruş ve top dışarıda. Melih Bostan vuruşu yapan isim. Orta geliyor şimdi. Alperen kafa vuruşu, top dışarıda. Alperen Kuyubaşı. İşte ekranlarımıza geliyor. Hemen görev alanına döndü Alperen Kuyubaşı. Alper ve Efkan ortası uzak nokta. Kafa vuruşu ve kaleci Atalay tehlikeyi önledi. Ankaragücü etkili geliyor. Pedrinho. Pedrinho araya bıraktı. Offside, offside. Makeda'nın pozisyonu yine offside.
Ve son düdük geliyor. elli altıncı Türkiye Spor Yazarları Derneği Ankara Şubesi Kupası Ankaragücü'nün oluyor. Kupa Ankara güçlü oyunculara veriliyor. İşte hepsi birlikte alacaklar. Radakovic kaptan çıkmıştı bugün ve Ankaragücü takımı kupanın sahibi. Kupa Ankaragücü'nün. Türkiye Spor Yazarları Derneği Ankara Şube Başkanı Murat Tarhan verdi kupayı.